Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz malum Şubat ayına girdik ve sıfır araba fiyatları açıklanmaya başladı arkadaşlar. İlk markamız Citroen arkadaşlar. Citroen fiyatları hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Citroen'in SUV aracı olan Citroen C5 Aircross SUV aracıyla başlamak istiyorum. İlk önce dizellerine bakacağız arkadaşlar. 1.5 dizel 130 beygirlik 8 ileri otomatik şanzımanlı Feel Bold paketli aracımız 655 bin liralık bir fiyatı bulunuyor. Shine pakete geçecek olursak 712.500 liralık kampanyalı bir fiyatı var arkadaşlar. Shine Bold pakette ise 719.000 liralık bir fiyat görüyoruz. 1.6'larına geçecek olursak 180 beygirlik bir güç ve 8 ileri otomatik şanzımanla geliyor. Shine pakette arkadaşlar 692.500 liralık bir fiyat görürken Shine Bold pakette 699.000 liralık bir fiyat görüyoruz. Bu aracın incelemesini de kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an söyleyeceğim tüm aracın incelemelerini bulabilirsiniz. Hepsini de kartlar kısmına koyacağım. Hafta sonunda arkadaşlar bir bayi gezisi yapmayı planlıyorum Citroen'e. Onu da söyleyeyim. Takipte kalıp bildirimleri açmayı unutmayın. Geçelim Citroen C3 Aircross arkadaşlar. Biliyorsunuz bir diğer SUV aracı da bu. 1.2 PureTech 130 beygirlik 6 ileri otomatik şanzımanlı Feel paketli aracımız 465.000 liradan satılıyor. Feel Bold pakete gelecek olursak 483.000 liralık bir fiyat görüyoruz. Shine pakette ise 528.000 liralık bir fiyat var arkadaşlar. 1.5 dizelleri de 120 beygirlik 6 ileri otomatik şanzımanla geliyor. Feel Bold'da arkadaşlar 503.900 liralık fiyat varken Shine pakette 539.000 liralık bir fiyat bizleri karşılıyor. Geçtik arkadaşlar yeni Citroen C4'e. Yeni Citroen C4'te 1.2 PureTech 100 beygirlik 6 ileri manuel şanzımanlı Feel paketli aracımız 464.500 liradan satışta. 1.2 PureTech 130 beygirlik 8 ileri otomatik şanzımanlı Feel Bold paketimiz 538.500 liradan, Shine paketimiz 574.500 liradan satışta arkadaşlar. 1.2 PureTech 155 beygirlik 8 ileri otomatik şanzımanlı versiyonda ise Shine Bold paketi var arkadaşlar, 602.500 lira. 1.5 dizellere geçecek olursak 130 beygirlik bir güç ve 8 ileri otomatik şanzımanla geliyor. Feel Bold 577.500, Shine Bold 614.500 liradan sizlerin beğenisini sunuluyor. Geçtik Citroen C3 arkadaşlar. Citroen C3'te 1.2 PureTech 83 beygirlik 5 ileri manuel şanzımanlı aracımız Feel paket donanımına sahip 312.000 liradan satılırken 1.2 PureTech 110 beygirlik 6 ileri otomatik şanzımanlı Feel Bold paket ise 396.000 lira, Shine paket 438.100 liradan sizlerin beğenisini sunuluyor arkadaşlar.
Fiyatlarımız kampanyalı fiyatlar arkadaşlar. Kampanyalar yapılmaya başlandı. Bakalım fiyatların daha da düşmesini tabii ki de istiyoruz. Bunlar yeterli değil. Tüm araçların incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Kartlar kısmına koyacağım arkadaşlar. Hatırlatmamı tekrar yapayım. Bayi gezisi yapacağım. Takipte kalıp bildirimleri açmayı, bol bol da yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen'in yeni Şubat ayı fiyatlarını sizlerle paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.